Selam futbol aşığı dostlarım. sekizinci haftaya Beşiktaş'la başladık. Beşiktaş maçını Gaziantepspor üç bir kazanacak deseler dudak bükerdim. Kazandı, tebrik ediyorum. Beşiktaş çok mu kötü oynadı? Hayır. Gaziantepspor çok mu iyi oynadı? Hayır. Peki nasıl oldu bu sonuç? <laughs> Bireysel hatalar sonucu belirledi. Beşiktaş yeni ve mevkileri eksik bir takım. Uyumu çok eksik. Bireysel hataları çok. Daha takım olamadılar. Zamana ihtiyaçları var. Talihi de yaver gitmiyor. Daha maçın başında on altıda savunmanın göbeğinde Wellington sakatlandı. Yerine yirmi birlik Montero girdi. Beşiktaş'ın dengesi bozuldu. Hani Wellington için şöyle böyle deniyordu ya, Wellington'un yokluğu üç birlik bir mağlubiyet hazırladı. Gollerin hepsi bana göre Montero'dan geldi. Çocuğun kabahati yok. Sergen Hoca da haklı. Gözünü kırpmadan cesaretle yirmi bir yaşındaki bir adamı takıma koyuyor, bir yabancıyı. Burada kutlamak lazım ama talihin de biraz yaver gitmesi ve Beşiktaş'a bu yürekli davranışından ötürü Sergen Hoca'ya da yardım etmesi lazım. Tam tersi oluyor. Talihsizlikler birbirini kovalıyor. elli beşte kaleci Ersin de atıldı. Sergen Hoca yine çaresizlikten Ghezzal'ı çıkardı. Yerine kaleci Utku girdi. Maçın temposunu kaldıramadı. Takım tedirginlik yaşadı. Arkasından iki büyük hata daha yapıldı. Beşiktaş maçı kaybetti. Şimdi ne denebilir? Seyretmeyenler bu maçı üç bir olduğunu duyarlarsa ooo Beşiktaş çok kötü oynamışlar. Asla değil. Beşiktaş son dakikaya kadar galibiyeti kovaladı ama son dakikalarda da gene talihsiz oldu. Şimdi maçın özeti bu. Şimdi geçelim maçı detaya edelim yavaş. İlk yarı hızlı ve karşılıklı ataklarla geçti. İki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı. Beşiktaş daha derli toplu bir oyun sergiledi. Ghezzal, Atiba ve Larin'in mücadelesi. Bu yaşta Atiba'nın mücadelesi. Oğuzhan ve Dorukhan'ın gayretli çalışmaları göze battı ama yetmedi. kırk beşte gol yemesi moral bozdu. Gaziantepspor'da fark edilen şey her zamanki gibi Sumudica'nın kurnazlığıydı. Kurnazlık diyorum, ayıp olmasın. Çünkü Sumudica rakibi çok iyi inceleyen bir teknik direktör. Oyunu yemek pişirir gibi sabırla ve takımını kontrol altında tutarak acele etmeden yönetiyor. Kendi sahalarında oynamış olmalarına rağmen rakip sahaya yığılmadan onun yerine kontrataklarla aniden çok hızlı bir şekilde rakibin üzerine hatta arkasına top atarak gitmeleri avantajları. Devre biterken kırk beşte sürpriz bir gol kazandılar. Mirallas golü çok kolay attı. Offside yoktu. Boşuna tartışıldı. Devreye Gaziantepspor bir sıfır önde girdi. Beşiktaş da afalladı. İkinci yarıda talih Beşiktaş'ı güldürmedi. Maçı yöneten hakem Yaşar Kemal Uğurlu elli beşte Beşiktaş kalecisi Ersin'i ağır bir kararla oyundan attı. Bana göre ağır bir karardı. on sekiz yayı dışında yüksekten gelen topa Muhammed'le birlikte çıktılar.
Ersin'in orada topu elde tutacak hali yok ya. İkisi de pozisyon gereği topa ayak uzattı. Topa daha yakın olan kaleci Ersin'in ayağı Muhammed'e çarptı. Bunda kasıt yoktu ki. Tam tersi de olabilirdi. Muhammed'in ayağı da çarpabilirdi Ersin'e. Sanki sarı daha uygun gibi geldi bana. Kırmızı biraz ağır bir karardı. Sergen Hoca çaresizlik içinde Ghezzal'ı oyundan aldı, kaleye Utku'yu soktu. Beşiktaş oyuna on kişiyle devam etti. Üstelik bir sıfırda mağluptu. Ancak ilginç şeyler oldu. Beşiktaş hız kesmedi. Yine gole koştu. Ama ne yazık ki bu maçta Aboubakar'ın varlığı yokluğundan beterdi. Of ya! Bu kadar bel bağlanan futbolcu bu kadar mı hayalet rolü üstlenir? Aboubakar maç boyu tek olumlu hareket yapmadı. İlginçtir. Beşiktaş Aboubakar'la sahada dokuz kişiydi. Yine de saldırdı. <laughs> altmış birde Rozier'in ortasında bence golün yüz karası Larin. Net söylüyorum. Larin iyi bir golcü değil. Güzel bir dokunuşla birbiri yakaladı. İki haftadır üst üste goller atıyor Larin. Helal olsun. Allah nazardan saklasın. Ama bana sorarsanız Beşiktaş'ta eksik bir e, gol kokusu var. İnsanlar rahatlıkla ne Aboubakar'la ne de Larin'le biz gole kavuşacağız diyemiyorlar. Gerçekten Larin koyunun bulunmadığı yerde Abdurrahman Çelebi. Onu seyreden her mahalle santrforu neden Beşiktaş forması giymediğinin hesabını sorar. Net söylüyorum. Düşünebiliyor musun? Kalecisi atılmış Beşiktaş, Aboubakar'la <laughs> sahada dokuz kişi kalmış vaziyette. Bir de Larin var. Gerçi Larin gol atıyor ona. Hani bu aralar tırnak içinde affediyoruz. Yine de bu Beşiktaş gol kovalıyor. Yani olacak işlerden değil. Bu kez sahneye Vida çıkıyor. Bir çuval incirin içine ediyor ama topa müdahale edemiyor. Ne diyeyim ben böyle Vida. Beraberliğin üç dakika sonrasında Muhammed iki adımdan gol atıyor. Vida yetişemiyor topa. Zaten Utku da daha kaleye ısınmamış. iki bir oluyor durum. El insaf. Böyle gol yenmez. Beşiktaş yine yılmıyor. Yine devamlı gol kovalıyor. Bakın iki bir mağlup Beşiktaş deplasmanda gol kovalıyor ki her an iki ikiyi yakalayabilir halde. Son talihsizlik doksan artı sekizde. Bakın şimdi oyun gerilmese, Sumudica'nın tercümanı sarı görmese, Beşiktaş kenar yönetiminden yardımcı hoca Murat Şahin rakip tercümanla dalaşmasa maç çoktan bitecek. Ama on dakika uzuyor. Beşiktaş da konsantrasyonunu kaybediyor. Ama öyle olmuyor. Beşiktaş bir gol atıp beraberliği kurtaracak. Ama bir de bakıyorsunuz doksan artı sekizde oyuna sonradan giren Kenan golü atıyor ve Beşiktaş İstanbul'a üç bir yenilgiyle dönüyor. Kader işte. Sanırsın Beşiktaş çok kötü oynadı. Hayır, hayır, hayır. Bu maç Beşiktaş'ın hatalar zincirine dolanmasıdır.
Ve de müstahkem mevkilerdeki oyuncu eksiğidir. Bu söylemlerimde Gaziantepspor'un başarısını küçültmez. Tebrikler Gaziantep. Tebrikler Gaziantep'li futbolcular ve de tebrikler Sumudica. Maçtan sonra muhabir de <laughs> Bin T V'nin muhabiri de Sumudica'ya soruyor. Gidecek misiniz? <laughs> Ey kurban olduğumun yayıncı kuruluşu. Para da ödemiyorsun, sporun da içine ediyorsun. Ne diyeyim?